Ama inşallah Cuma günü tekrar beraber olacak. Ben katılan tüm muhtarlarımıza, üniversitemizin
Sorunlar varsa bunlar birinci faktör oluyor. İkincisi ailesi. Ailede rol model.
Bağımlılık sadece bireyi değil, aynı zamanda aileyi, toplumu, devletimizi olumsuz anlamda etkileyen bir faktör maalesef. Güçlü Türkiye, güçlü, güçlü bireylerinden oluşan bir Türkiye ile ancak mümkün. Bireyleri bağımlılıklardan ne kadar uzaklaştırabilirsek, onları ne kadar eğitimli hale getirebilirsek, ülkemizi de devletimizi de geleceğe o kadar güçlü bir şekilde hazırlamış olacağız.
Sizlerle bir araya gelip yapılacak her etkinliğin, her yaklaşımın bilimsel yönünü sizlere sunmak istiyoruz. Çünkü bilimin ışığından, bilimin birlikteliğinden uzaklaşıldığında derhal yanlışa gidiliyor. Dedik ki önce hep beraber konuyu bir ele alalım. Ondan sonra konuya ilişkin sizlerin görüşlerini bu verdiğimiz bilimsel bilgilerle, bilimsel içerikli bilgilerle tekrar bu çalıştayda ortaya koyun. Bugünkü bu eğitimde çok farklı şekilde donanılacaksınız. Çünkü hepimizin bazı bildiği, doğru bildiği yanlışlar var.
Burada inanıyoruz ki bugün bu verilen eğitim kapsamında bilgi ve deneyim paylaşımı mahallelerimizde de koruyucu ve önleyici çalışmaların güçlenmesine, risk altındaki bireylerin erken tespitine, ilgili destek mekanizmalarının yönlendirilmesinde önemli katkılar sağlayacaktır.
Ben her zaman çocukları ve gençleri şöyle tanımlarım. Diyorum ki pişmemiş bir hamur gibi. Biz onu yoğurup şeklini verdiğimiz zaman fırına koyduktan sonra bir daha onun şekli bozulmaz. Ama şekil almış pişmiş bir hamuru bir daha şekillendiremiyoruz. Kırılıp dökülüyor şekillendirmeye kalktığımızda. Biz de erken dönemde çocukların, gençlerin farkındalığını artırıp bunların erken zamanda fark edilip bu durumlardan uzaklaştırılıp engellediği zaman toplumda daha başarılı bir noktaya geleceğimize inanıyoruz. Çünkü madde bağımlılıkları özellikle biz primer dediğimiz koruyucu yöntemlerin olduğu zaman işine yarıyor. Bir insan bağımlı hale geldikten sonra hem ülke olarak maddi açıdan hem de zaman açısından bizim verdiğimiz tedavi süreçlerine baktığımız zaman kurtulma oranı daha düşük. Ama hiç deneyimlememiş ya da ömründe bir kere deneyimleyen insanları kurtulma oranımız daha yüksek çıkıyor.
Madde kullanan çocuk tehlikelidir. Ve ne oluyor? Bir mesafe koruyoruz. Aman yaklaşmayalım diyoruz. Bazen etiketleyebiliyoruz. O çocuktan uzak durun, aman ha diyoruz. Ya da bu aileyle hiç uğraşamam diyebiliyoruz. Değil mi? İster istemez bizim davranışımız etkileniyor. Bunun sebebi de tamamen zihnimizdeki o kalıp yargılarımız, hazır düşüncelerimiz ya da ilk gördüğümüzde kullandığımız bilgiler oluyor aslında. En azından ufak da olsa bir farkındalığımız olursa.
Kişisel değil, genel bir bilgilendirme dili kullanmak. Ne yapılabilir? Sorun sorun değil, çözüm üzerine konuşmak.
Biz elbette doğrudan GBT yapacak, kimlik soracak veya işte alkolik biri varsa ya içme kardeşim filan diyecek pozisyonda değiliz. Bunu diyebiliriz tabii insani olarak ama burada asıl kritik olan bir tanesi tespit et, diğeri bildir, üçüncüsü de yönlendir. Tespit etmek problemin bağımlılıkla ilgili olup olmadığını görebiliriz. Sonrasında bildir, bu bildirme durumu ihtiyaç halinde her durumda geçerli değil ama ihtiyaç halinde ilgili kurumlara bilgi vermek. Bir de yönlendir. Bu doğrudan kişi olabilir, kişinin yakını olabilir, kişinin eşi olabilir, çocuğu olabilir. Aciliyetini siz takdir edebilirsiniz ama yönlendirme konusunda faaliyette bulunmak daha mantıklı.